Ayaz Müzik olarak hazırladığımız kısa ve uzun sap bağlama metot kitaplarımız çıktı. Bu ve kanalımızda yer alan tüm bağlama eğitim videolarının notalarına kitaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiler açıklama bölümünde yer alıyor. Unutmayalım ki hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez.
Merhaba bağlama dostları. Bugüne özel bağlama eğitim videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün hocaların hocası Nida Tüfekçi Hoca'nın ölüm yıl dönümü. Ona istinaden bu videoyu hazırlamak istedik. Kendisini ve eşi Neriman Altındağ Tüfekçi'yi saygı, sevgiyle, rahmetle anıyor, yad ediyoruz. Başta da dinlediğiniz Yine Dertli Dertli İniliyorsun adlı eseri inceleyeceğiz. Notaları mutlaka edinin. Bir de şunu söylemek istiyorum. Nida Tüfekçi ve dediğimiz gibi Neriman Altındağ Tüfekçi'nin çalıp seslendirdiği bir videoya denk geldim. Ondan kaleme aldım notaları. Hemen hemen birebir aynı oldu diyebilirim. Saz bölümünden tutun da okuma bölümünün sonuna kadar, yani türkünün komplesi onların telinden, onların dilinden kaleme alınmış oldu. Bunu da belirtelim. Eseri iki parça halinde inceleyeceğiz. İlk videodasınız. Diğer videoyu da yakın zamanda yayınlamış olacağız. Bunu da söyleyelim. Çünkü yaklaşık hemen hemen 3 sayfa sürüyor. Aslında zorluğu yok ama çok fazlasıyla karmaşık. Yani bu eseri böyle adam akıllı çalmak için birkaç aya ihtiyaç var. Karışık olduğu için sıralamaları net kafaya yazmak, akla yazmak biraz zaman alıyor. Sıkça da usul değişikliği var. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi kolay basit demiyoruz ama sadece tabir, yani yönlendirebilmek için söylüyorum. Kolay olan yerleri bir sefer okuyacağım, bir sefer çalıp hızlıca geçeceğim. Şimdi sadece bir portelik saz bölümü var. Orayı hızlıca okuyorum. Ölçü tekrarı da bu arada bolca var. Mesela bu portede 3 tane ölçü var. Her ölçüde de ölçü tekrarı var. Göreceksiniz şimdi. Do, re, do, re, mi, mi. Mi, la, mi, la, fa, re, mi. Ölçü tekrarı. Do, re, do, re, mi, mi. Mi, la, mi, la, fa, re, mi. Fa, sol, sol, fa, mi. Do, re, mi, fa, re, mi. Ölçü tekrarı. Fa, sol, sol, fa, mi. Do, re, mi, fa, re, mi.
Do, re, si, do, si, re, mi, do, re, si, la. Ölçü tekrarı. Do, re, si, do, si, re, mi, do, re, si, la. Evet. Şimdi burayı ben okuyorum ve yavaş yavaş çalıyorum. Tek seferde geçiyorum. Çok oyalanmayacağım. Çünkü burayı basit bir şekilde götürebilirsiniz. Do, re, do, re, mi, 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 la, mi, la. Sadece burada ne yapacağınızı bilin. Mi vuruyoruz, üst boş la vuruyoruz. Bu önemli, iki sefer. Mi, la, mi, la, fa, re, mi. Natürel fa. Bir daha yapayım ben, ondan sonra devam edelim. Ölçü tekrarlı. Do, re, do, re, mi, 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 la, mi, la, fa, re, mi. Tekrar. Do, re, do, re, mi, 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 la, mi, la, fa, re, mi. Devam. Şimdi fa diyez 3. İkinci parmakla 5. perde alt tel. Fa, sol, sol, fa, mi. Bakın burada fa diyez 3 yapıyorum. Sonra anlık bir geçki olacak. Do, re, mi, fa derken natürele döneceğim. Fa, sol, sol, fa, mi. Do, re, mi, fa, re, mi. Tekrar. Fa, sol, sol, fa, mi. Geçkilere dikkat. Do, re, mi, fa, re, mi. Devam. Do, re, si, do, si, re, mi, do, re, si, la. Do, re, si, do, si, re, mi, do, re, si, la. Saz bölümü bu kadardı. Şimdi hızlıca burayı geçiyoruz. Şan bölümüne geliyoruz. Şan bölümünde 3-3,5 portelik bir yer var ama çoğu birbirinin aynısı, tıpatıp aynısı olarak devam ediyor. Şimdi şan bölümünün ilk portesini okuyayım. Sonra hep bir porte okuyarak bir porte çalarak gidelim. Evet, do, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi. Saz bölümüne bile benziyor. Devam. Do, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi. Ölçü tekrarı. Do, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi. Devam. Re, sol, fa, sol, mi, do, re, mi, do, re, si, la. Evet. Şan bölümü burada bitiyor. Sadece ikinci porte, ortadaki portede ölçü tekrarı var. Yine baştan sona böyle hızlıca çalıp geçiyorum. Do, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi. Natürel fa'ydı, devam. Do, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi. Ölçü tekrarı. Do, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi. Devam. Re, sol, fa, sol. Bakın fa diyez 3'e geçtim burada. Re, sol, fa, sol, mi, do, re, mi, do, re, si, la. Burası tekti. Şimdi üçüncü portaya geçiyorum. Önce okuyorum. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Tekrar. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Devam. La, do, do, si, si, la, la. Re, mi, do, re, si, la. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Üçüncü portemin ilk ölçüsü ölçü tekrarlı. İkinci ölçü değişiyor. Çok ufak benzerlikler var. Sonra da üçüncü ölçü baştakinin aynısı. Evet, dediğim gibi bakın bilerek hızlı gidiyorum. Buralar çok basit gelir çünkü. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Ölçü tekrarı. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Devam. La, do, do, si, si, la, la, re, mi, do, re, si, la. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Üçüncü porteyi de tamamladık. Bakın yer değiştirme yapmayın arkadaşlar. Ben saniye saniye dinleyerek notaları takip ederek hatasız yazmaya çalıştım. İkinci ölçüyü başa sona, üçü başa ortaya almaya çalışmayın. Sözler oturmaz yoksa. Dördüncü porte okuyoruz. Benzer zaten. Hatta dört bir ölçü daha var. Alta da iniyoruz. Rüzgar izin verirse. Not, la, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Bir porte okudum. Ölçü tekrar almadım. Sürekli tekrar yapmadım. Kafanız karışmasın. Şimdi alta iniyorum. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Dört ölçüde aynı notalar geliyor. Çünkü burada sözler değiştiği için bunu dört ölçü halinde yazıyoruz. Sözler değişmeseydi ölçü tekrarı koyardık. Tepesine de 3 koyardık. 4 kez okunurdu. Yani La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Üçüncü. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Dördüncü. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz böyle metronomun hızlandığı bir bölüme geldik. Yine şan bölümünün içerisinde. 8-8'lik bir tane ölçüm var. Ardından 9-8'liğe devam edeceğim. Bu arada buraya gelene kadar 9-8'lik usulü de kullandık. Bundan bahsedelim. Şimdi 8-8 olan ölçü nasıl? 1 8'lik do var. 2 dörtlük si var. Sonra da 3 tane 16'lık la var. Yani do, si, si, la, la, la şeklinde gideceğiz. Ama yönler biraz karmaşık. Kombine, yani burada kapalı majör minör sesleri kullanarak hareket ediyoruz. Do bir tane 8'lik do pozisyonu kapattık. Hemen ardından bir tane dörtlük si. Hemen ardından bir tane daha dörtlük si. Aşağı yukarı aşağı. Sürelere dikkat ederek do, si, si. Hemen ardından 3 tane 8'lik la. Aşağı yukarı yukarı. Yani do, si, si, la, la, la. Sadece bir tane burası var 8-8 olarak, 8-8'lik usul olarak. Do, si, si, la, la, la dedikten sonra 9-8'lik usullü ölçüye geçiyoruz. La, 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 la. Ölçü tekrarı var. La, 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 la şeklinde ilerliyor. Yani bir tane dörtlük la, ardından la, la, 2 sekizlik, la, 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 sonra da bir dörtlük la, 3 tane sekizlik ama alt üst alt şeklinde. La toparlarsak la, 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 la şeklinde. Ölçü tekrarı var. La, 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 la. Şimdi 8-8 ve 9-8'lik bu ara geçkiyi alıp şana devam edeceğim. La, pardon. Do, si, si, la, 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 la. Ölçü tekrarını da aldık. Uçak geliyor yine <laughs> arkadaşlar, ara ara geçebilir. Onu bekleyelim. Şimdi şan bölümünün devamını okuyup devam edelim. Bu arada burası da İstanbul Pendik'te bir millet bahçesi. Yani ilerleyen videolarımı da burada hazırlamayı düşünüyorum. İzin de verdiler güvenlikler sağ olsunlar. Daha farklı yerleri de var. Şimdilik buraya konuşlandım ama farklı daha güzel manzaralı yerleriyle de video çekmiş olur, sizlere sunmuş oluruz. Evet. Bir porte okuyup çalma tekniğini gösterip devam ediyorum. En kritik yerlerden birine başlamış olduk. Evet.
La, do, do, si, do, do, si, do, la. Ölçü tekrarı. La, do, do, si, do, do, si, do, la. La, sol, do, do, la, si, do, si, la, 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 la. Do, do, si, do, do, si, si, la. Ölçü tekrarı la. Do, do, si, do, do, si, si, la. Biraz karmaşık gelebilir. Burada biraz da hareketleniyor. Metronom yükseliyor. Onun da detayına gireceğiz. Şimdi evet, bir tane karar ses alıyoruz başlangıçta. Aslında az öncekinin bir nevi devamıymış gibi geliyor bu karar ses. Karar sesi aldıktan sonra bu bölümde genellikle bu kapama sesleri kullanarak hareket edeceğiz. O yüzden parmak baskılarınızın güçlü olduğundan, buraları kullanabildiğinizden emin olun arkadaşlar. Şimdi bir tane karar ses la'yı vuruyoruz. Hemen ardından bir tane 8'lik, iki tane de 16'lık nota alacağız. Bakın birinci parmağımızı si fa'ya, bemol 2 fa diyez 3'e, serçe parmağımız do sol, üst telde do'ya kapanıyor. Ufak bir hatırlatma yapalım. Şimdi do diyoruz, kapatıyoruz. Bir yandan da si parmağımızı, birinci parmağımızı kapatıyoruz. İsterseniz burada 2 de kullanabilirsiniz ama 2'yi biz birazdan kullanacağız. Burada baskı iyi olsun diye şimdilik 1'i kullanıyoruz. Do diyoruz, aynı anda kapalı. Bakın 8'lik bir do vurdum. Hemen ardından bir tane daha do vuruyorum. Çekme mantığını yaparak si sesini çıkartıyorum. Bakın. Üçüncü bir mızrap yok. Burada hızlı geçiş yapmamız lazım çünkü. Do, do, si. Üçüncü bir mızrap vurmuyorum. Sadece serçe parmağımı kaldırıp çekme tekniğiyle si'nin sesini alıyorum. La, do, do, si. Pardon. La, do, do, si diyorum. Hemen ardından da 3 tane 8'lik do, do, si geliyor. Do, do, si. Şimdi ikinci parmağımı devreye sokabilirim. Bakın. La, do, do, si. Pardon. Do, do, si. Çekme diyorum. Sonra yukarı, aşağı, yukarı, ikinci parmak devreye giriyor. Do, la deyip bağlantıyı kuruyorum. Yani la, do, do, si, do, do, si, do, la. Do, si, do, do, si, do, la şeklinde gelecek. Tabi uçaklar da mübarekler bir susarsa. Öyle bir yer seçmişim ki yani. <laughs> Bir dahakinde daha güzel bir yer seçeceğiz inşallah. La, do, do, si, do, do, si, do, la. Ölçü tekrarı. La, do, do, si, do, do, si, do, la. Burada şuna dikkat edin. Ortada iki tane 16'lık do si var. Si'yi çekme mantığıyla alacaksınız. Sonrakilerde de ikinci parmak kullanacaksınız. Devam ediyoruz.
La, sol, do. Sol derken bütün tellere boş vurabiliriz. Sol sesini elde etmiş oluruz. Yani la, sol, do. Burada mızrap yönleri çok önemli arkadaşlar. La, sol, do. Ona dikkat edelim. Hemen ardından da do, la, si, do. Do, la, si, do. İkinci parmağımı kullandım ve kapama sesleri yoğunlukla kullandım. La, sol, do, do, la, si, do, si, la, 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 la. Bakın karar sesler geliyor. Si, la, la, la. Burada karar seslerin gidişatları değişebiliyor. Yer yer buna dikkat edelim. Yukarıda yaptığımız aynı süreli işte iki aşağı bir yukarı olan burada aşağı yukarı aşağı oluyor. Bunlara özen gösterelim. Si, la, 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 la. Devam ediyorum. La, do, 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 si, si, la. Si, la. Do, la değil de si, la gidecek. La, do, do, si, do, do, si, si, la. Ölçü tekrarı vardı. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen bir başa alalım, toparlayalım. Ardından da sonraki portaya geleceğim. Zaten aynısı, işimiz kolay olacak. La, do, do, si, do, do, si, do, la. Ölçü tekrarı la. Do, do, si, do, do, si, do, la, la. Sol, do, do, la, si, do, si, la, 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 la. Do, do, si, do, do, si, si, la, la. Ölçü tekrarı do, do, si, do, do, si, si, la şeklinde geliyor. Şimdi sonraki portayı okuyorum. La, do, do, si, do, do, si, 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 la, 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 la. Do, do, si, do, do, si, si, la. La, do, do, si, do, do, si, si, la. Tekrar aldık. La, re, do, si, do, do, si, si. Evet, buralarda benzer bölümler var. Bir notayı işte terse düze çevirmiş, birini almış başka bir şey koymuş. Onun haricinde tabanlar aynı. Şimdi bakın. La, do, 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 si, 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 la, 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 la. Buradaki karara dikkat. Si, la, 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 la. Devam. Do, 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 si, si, la. Tekrar. La. Do, do, si, do, do, si, si, la, la. Şimdi ise alttan bir tane boş re vuruyoruz. Hemen ardından re, do, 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 si, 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 la, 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 la. Bir ölçü devam ettim. Devamını okuyoruz. La, do, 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 si, si, la.
La, do, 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 si, si, la, la, do, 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 si, si, la, la, do, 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 si, si, la. Burası ölçü tekrarı var, tepesinde de 3 var. Yani bir kez normal, 3'ü görünce 3 kez daha okuyup yani burayı dörtleyeceğiz anlamına geliyor. 4 kez okuyacağız. Hemen ardından da la, si, do, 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 si, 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 la, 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 la bölümü geliyor. Yani si, la, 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 la karar seslerini yaptık. Sonra la, do, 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 si, si, la, la. Burası gelecek arkadaşlar. Tam 4 kez la, do, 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 si, si, la, la, do, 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 si, si, la, la, do, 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 si, si, la, la dedikten sonra la, si, do, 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 si, pardon, la, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Son iki ölçüyü bir daha yapayım. La, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Hemen ardından da arkadaşlar la, do, do, si, do, do, si, do, la, la, do, do, si, do, do, si, do, la, la, si, do, do, si, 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 la, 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 la şeklinde devam ediyor. Şimdi burayı da alalım hızlıca, en başa dönelim. Bir sayfayı tamamladık çünkü bu eğitimde bir sayfa yerine oturmuş olsun. La, do, pardon. La, do, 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 si, do, la. İki kez la, do, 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 si, do, la, la, si, do, pardon, la, si, do, do, si, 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 la, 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 la. Sonda da ölçü tekrarı alıyoruz. Evet. Aslında bu sayfadan bir porte kaldı ama orası diğer dersin konusu olacak. Umarım notalar uçmadan sizlere bir şeyler aktarabiliriz. Ben bir ayarlama yapayım. Bakalım inşallah olacak. <laughs> Evet, şöyle olsun. En baştan geliyorum. Şimdi ufak bir ara vereceğim çünkü notaları koyduğum yerde bir sıkıntı var. Orada hemen atlamalı geçeceğiz. Evet. Do, re, do, re, mi, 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 la, mi, la, fa, re, mi. Tekrar do, re, do, re, mi, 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 la, mi, la, fa, re, mi. Fa diyez 3, fa, sol, sol, fa, mi. Do, re, mi, fa, re, mi. Fa, sol, sol, fa, mi. Do, re, mi, fa, re, mi.
Do, re, si, do, si, re, mi, do, re, si, la. Do, re, si, do, si, re, mi, do, re, si, la. Şan bölümü. Do, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi. Do, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi. Tekrar. Do, re, do, re, mi, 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 fa, re, mi. Re, sol, fa, sol, mi, do, re, mi, do, re, si, la. Devam. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Tekrar. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Devam. La, do, do, la, si, la, la. Pardon, la, do, do, si, si, la, la. Re, mi, do, re, si, la. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. La, do, do, la, si, la, si, sol, re, mi, do, re, si, la. Şimdi devamında 8-8'lik bir tane ölçü vardı. Sonra 9-8'e geçiyordu. Sona kadar ilerleyeceğim. Do, si, si, la, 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 la. Do, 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 si, do, la, la. Do, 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 si, do, la, la. Sol, do, do, la, si, do, si, la, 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 la. Do, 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 si, si, la, la. Do, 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 si, si, la, la. Do, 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 si, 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 la, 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 la. Do, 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 si, si, la, la. Do, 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 si, si, la, la. Re, do, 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 si, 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 la, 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 la. Do, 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 si, si, la, la. Dört kez do, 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 si, si, la, la. Do, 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 si, si, la, la. Do, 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 si, si, la, la.
Si do si pardon si do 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 si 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 la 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 do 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 si do la la do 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 si do la la si do do si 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 la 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 la.
Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama eğitim videolarımıza erişebilir ve ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.